Pretty in a picture, I was full of shades of gimmick. For months I let it simmer.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure bitiriyoruz arkadaşlar. Okunuşunu çok bilmiyorum. O halde oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini isterseniz abone olup like atabilirsiniz. Yorum da yapın. Hatta bu oyunu e, yayında da oynayabiliriz birlikte. Şuralara geçelim hemen. Biraz sıkıcı oluyor çünkü buralar. Arkadaşlar daha önceden bu oyunu oynadınız mı? Oynadıysanız yorumlarda belirtin. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Tekrar tekrar söylüyorum. Kusura bakmayın. Hemen oyuna altınlarımızı toplayarak başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size kısa bir yol göstereceğim. Buradan direkt ağacın üstüne atlayın. Şu çitlerin üstünden hoppa ve gördüğünüz gibi bütün eğitimleri geçtik. Sıkıcı oluyor zaten onlar. Ve burada bizi Chica karşılıyor. Bütün kısa yolları anlattıktan sonra oyunumuz başlıyor arkadaşlar. İlk önce Kaplumbağa Köyü'nü bitireceğiz. Part part yapacağız arkadaşlar bu videoları. Kaplumbağa Köyü'nü bitirdikten sonra Karlar Vadisi'ne geçeceğiz ama başka bir videoda yapacağız onu. Bu videoda sadece Kaplumbağa Köyü'nü kurtaracağız. O zaman başlayalım hadi. Arkadaşlar bazen susabilirim oyuna odaklandığım için. Hem konuşup hem oyun oynamak zor oluyor çünkü. Gördüğünüz gibi bize burada bütün şeyleri anlatıyor. Ben yine size kısa bir yol göstereceğim arkadaşlar. Bilmiyorum yapar mısınız siz? Şu çatıdan Oba, evet gördüğünüz gibi şu tosbalardan nefret ediyorum. Neyse. Şuradan direkt yukarı çıkacağız arkadaşlar. Orada kurtarmamız gereken iki tane ayıcık var. Altınları toplayarak gidelim gidelim gidelim. Bu altınları sonra toplayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu tavşan. Arkadaşlar tavşanlardan nefret edenler like atsın, sayımızı bilelim. En nefret ettiğim şeylerden birisi oyunda. Zıplamaları çünkü e, onlara avantaj falan veriyor. Ve bom. Şimdi Bob'u kurtaracağız arkadaşlar. Şu tavşanı da öldürelim. Bakın şimdi kısa yoldan direkt atlayacağım oraya.
Hoppa. Gördüğünüz gibi hemen Bob'u kurtaralım. Ve Bob'u bıraktık arkadaşlar. Hemen şu gizli aradaki ayıcığımızı da kurtaralım. Kafesin üstünden hoppa ve anahtarı aldık. Hadi bakalım. Evet, bunu da kurtardık arkadaşlar. Şimdi hangisini kurtarsak bakalım bir. Gördüğünüz gibi üç ayda açılıyor burası. iki ayı kalmış. Ay, bir ayı kalmış. Çok özür dilerim. Şimdiki nereyi kurtarsak? D J ayıyı kurtaralım ya. Ben D J ayıya doğru gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada şey yapacağım. Eee Boss'u yeneceğim. Sonra diğer ayıları kurtarmaya devam edeceğim. İlk önce boss'u yenip aradan çıkartacağım çünkü. Hemen gidip D J'yi kurtaralım. Arkadaşlar buralarla uğraşmanız hiç gerek yok. Buralarla uğraşmadan bu D J'yi kurtarmanızın bir yolu var. Buradan direkt bunların üstüne atlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bam. D J'yi de tüh, reklam çıktı ya. Reklam geçsin geliyorum arkadaşlar. Evet, reklam geçti ve tekrar beraberiz. Şimdi Boss'a doğru gideceğim arkadaşlar. Ama Boss'u göstermeyeceğim. Boss biraz uzun sürüyor. O yüzden videonun uzun uzamasını istemiyorum. Hızlıca Boss'a gidelim arkadaşlar. Zaten ondan sonra sizle beraber diğer şeyleri kurtaracağız beraber. Ayıları. Canım yandı ya. Uf. Hadi bakalım. Bu taraflarına tekrar öldürmeyeceğim. Zaman kaybı. Arkadaşlar bu arada şu ağacın arkasında gizli bir emoji var. Bakın. Kızgın ayı emojisini oradan bulabilirsiniz. Hemen boss'un yanına gidelim. Bu boss oyunun en kolay boss'u gibi bir şey arkadaşlar. Ben boss'u yenip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi boss'u yendik. Ee, şimdi kurtaralım bu ayıyı. Ve diğer ayılara geçeceğiz arkadaşlar. Hoppa. Şimdi yüz elli dört, sekiz tane, dört tane ayı kalmış. Şimdi arkadaşlar ee, şeyi kurtaracağız.
yüz elli şeylik olan yüz elli altın, yüz yirmi beş altın gerektiren ayıyı kurtaracağız. Ama ilk önce bunu bir kurtaralım. Hop hop hop. Arkadaşlar bunu ilk denemede geçebilen var mı? Bu çok zor bir bulmaca. Şahsen ben ilk denemede geçemedim. Hadi bakalım. Şunu açsak. Şunu. Evet. Hadi bakalım. Hadi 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 ya. Oh. Neyse tekrar deniyoruz arkadaşlar. Hmm. Bu sefer olacak hissediyorum. Hadi. Hadi ve yaptık arkadaşlar. Ayıyı kurtarmayı başardık. Hemen gidip bu sefer yüz elli tane, yüz yirmi beş tane altın gerektiren ayıyı kurtaracağız. Ama arkadaşlar ben şimdi video biraz sıkıcı olur diye düşündüğümden burayı da geçeceğim arkadaşlar. yüz yirmi beş tane topladığımı. Hani biraz sıkıcı olabilir. O yüzden hemen yüz yirmi beş tane toplayıp geleceğim. Şuradaki altınları falan toplayıp ha, çıkalım. Çıkamadım ya. Neyse. Tekrar deniyoruz ve burada altın yokmuş lan. Niye çıktık biz buraya? Neyse şuraya doğru gidelim o zaman. Hemen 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 hemen. Tamam, bunları da aldık. Birazdan videoyu durduracağım ve yüz yirmi beş tane altın toplayıp geleceğim arkadaşlar. Aa! Düşürdü lan beni. Hemen şuradan geçelim. Hemen toplayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüz yirmi beş tane altın topladım gördüğünüz gibi. Şimdi kralı kurtarmaya gidiyoruz. Kralı kurtardıktan sonra diğer ay- ayılar kolay zaten. Denizin altında iki tane kurtarılmamış ayı kalıyor. Hemen kralı gidip kurtaralım. Ve kurtardık. Of, bu reklamlardan nefret ediyorum arkadaşlar. Hemen çıkalım buradan ve denizin altındaki iki ayımızı kurtarmaya gidelim.
Hadi bakalım. Siz niye hiç uğraşamadım ben biliyor musunuz? Hemen şurada bir tane ayıcığımız var. Bunu kurtaralım. Bunu kurtarmak ilk başta zor gibi görünebilir ama arkadaşlar cidden çok kolay kurtarılması, çok kolay bir ayı. Buradan direkt atlayalım. Anahtarı alıp kurtaralım. Tabii de özgür bıraktık. Ve son bir ayımız kaldı ki o da bu gölde. Hemen gidelim. Çık şuradan ya. Hemen şuradan geçelim geçelim. Buralarda neden altın yok? Videoyu durdurduğumda buralara girdim ve altınları topladım arkadaşlar. O yüzden. Şuradan hoppa geçtik. Alalım anahtarı. Ve son ayımızı da kurtardık. Kara sakal. Kara sakalı da kurtardık arkadaşlar. Ve böylece Kaplumbağa Köyü'nü bitirmiş olduk. Bakın şu denizden geçeyim ve başlangıç noktasına geçeyim. Orada videoyu bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki partta Karlar Vadisi'ni bitireceğim arkadaşlar. Çıkamadım. Çıkamıyorum. Eh, çıktım. Hemen başlangıç yerimize geçelim. Evet arkadaşlar, bugün Super Bear Adventure'da ayıları kurtardık. Bir dahakine Kar Vadisi'nde ayıları kurtaracağız ve Kar Vadisi'ni bitireceğiz. Altın ayıcıkları aldığımız bir videoda gelecek. Görüşürüz. Bay bay.